Herkese selamlar. Kuruluş Osman analiz videosuyla karşınızdayım. Kuruluş Osman'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Sofya biliyorsunuz geçtiğimiz haftaki bölümde Fatma'yı kaçırdı ve karşılığında da Söğüt isteyecekler arkadaşlar. Sofya'nın Fatma'yı kaçırması ve Fatma'nın Osman Bey tarafından ne kadar değerli olduğunu, zaten bütün çocuklarının Osman Bey tarafından değerli olduğunu anlayacak arkadaşlar. Ve e, Sofya Fatma'ya karşılık büyük bir şey isteyecek. Yani Söğüt'ü geri isteyecek. Tabii ki de arkadaşlar Osman Bey böyle bir şey olamaz deyip Fatma'nın hayatını tehlikeye atmayacak. Veririm diyecek. Dediğim gibi tabii ki de Söğüt'ü de alacak. Fatma'yı da alacak. Burada bir Sofya'ya oyun düzenlenecek. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Sizler de Kuruluş Osman dizisini başladığı günden beri takip edenler ve e, bu sezon artık son olmasın, e, önümüzdeki sezonlarda da devam etsin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.